Evet canlar, kazanım 57'deyiz ve birinci sorumuza başlıyoruz. Aşağıdaki şekilde verilen makinenin 1, 2 ve 3 nolu kollarının çalışma hızları sırasıyla 3, 4 ve 5 ile orantılıymış. Yani doğru orantılıymış. Bu kollar birlikte çalışınca 60 saatte tüm ürünler üretim bandından çıkarılıyormuş. 1 ve 2 nolu kollar arızalanınca 3 nolu kol tek başına aynı ürünleri kaç saatte üretim bandından çıkarır diye sorulmuş bize. Canlar bakın, öncelikle çalışma hızları verilmiş ya bize. Mantıken şöyle düşüneceğiz. Çalışma hızıyla bitirme süreleri ters orantılıdır. Daha önceki test sorularımızda söylemiştik. Bakın aslında çalışma hızları 3, 4, 5 ile doğru orantılıysa bitirme süreleri de 3, 4, 5 ile ters orantılı olacaktır. Çünkü şöyle ters orantılı. Mantıken çalışma hızı ne kadar fazlaysa bitirme süren o kadar az olacaktır. Onun için de ters orantılıdır. Yani bunu biz çalışma hızından bitirme sürelerini geçeceğimiz için ters orantı olarak düşünüyoruz. Ters orantıda hatırlayın, oran orantı konusunda söylemiştik. Bunlar nerede eşitlenir? 60'ta. O zaman buna 20T, buna 15T, buna da 12T diyelim. Yani bir nolu kol bir çalışma olayını 20T sürede yapıyormuş. 2 numara kolda 15T sürede yapıyormuş. 3 numaralı kolda 12T sürede yapıyormuş. Şimdi bakın, bunlar birlikte çalıştığında hatırlayın, biz bunların bir saatine bakarak yapıyorduk değil mi birlikte çalışmalarında? Şimdi 1 saatte 1 bölü 20T artı 2 numaralı 1 saatte 1 bölü 15T artı 3 numaralı 1 saatte 1 bölü 12T'ymiş. Ve bakın bu neye eşitmiş canlar? 1 bölü 60'a eşitmiş. Çünkü bu kollar birlikte çalışınca 60 saatte tüm işi bitiriyorlar. O zaman 1 saatte o işin 1 bölü 60'ını bitirirler. Çünkü burayı da 1 saat bazında yazdık. Şimdi bunların paydalarını bir eşitleyelim. 3 ile 4 ile ve 5 ile genişlettim. Bakın yukarısı 7, 12 bölü 60T oldu. Eşittir 1 bölü 60. Şu 60'lar birbirini götürsün. T buradan 12 gelsin. Bize ne sorulmuş bakın? 3 nolu tek başına. 3 noluya biz ne demiştik canlar? 12T demiştik. 12T, T yerine burada 12 yazarsanız cevap 144 gelmiş olur. İkinci sorumuzda Kenan bir işi 12 saatte, Sertan ise aynı işi 16 saatte yapabiliyormuş. Buna göre Kenan'ın çalışma hızının Sertan'ın çalışma hızına oranı sorulmuş. Canlar bir önceki sorumuzda söylemiştim. Bitirme süresiyle çalışma hızları ters orantılıdır. Yani bakın 12 saat ve 16 saat bunlar bitirme süreleri ise bunların ters orantıları çalışma hızlarıdır. 12 ile 16 nerede eşitlenir? 48'de. Yani buna 4V çalışma hızı dersen buna 3V çalışma hızı dersin. Zaten kontrol ettiğinde de bak bu daha düşük çalıştığı için daha geç bitirmiş. Bu biraz daha hızlı çalıştığı için bu daha erken bitirmiş. Şimdi Kenan'ın çalışma hızının Sertan'ın çalışma hızına oranı soruluyordu. Cevabımız 4 bölü 3 gelmiş oldu.
Üçüncü sorumuzda bir işi bir ustanın yaptığı sürede aynı nitelikteki 3 çırak birlikte yapabiliyormuş. Bu işi bir çırak 12 saatte yaptığına göre bir usta kaç saatte yapar diye sorulmuş. Canlar şimdi bu işi bir çırak 12 saatte yapabiliyorsa 1 saatte bir tane çırak 1 bölü 12'sini yapar. 3 tane çırak 3 bölü 12'sini yapar. Yani 3 tane çırak, şöyle diyelim 3 çırak toplamda işin 1 bölü 4'ünü bitirebiliyormuş. İşte bu 3 çırağın bitirebildiğini aynı zamanda bir usta bitirebiliyormuş. Yani bir usta gördüğünüz üzere işin 1 bölü 4'ünü, yani 1 saatteki 1 bölü 4'ünü bitirebiliyorsa tamamını ne kadar da bitirebilir dedik. Bakın buradan da şuna x dediğimizi düşündük. X bölü 4 eşittir 1. X buradan 4 gelmiş oldu.